Şimdi üniversitelerin doğal kaynakları ve enerjiyi kullanırken dikkatli olmaları, atık yönetimi, e, de, e, sürdürülebilirlik prensiplerini benimsemeleri ve çevreye olan etkilerini yönetebilmeleri ve ölçümleyebilmeleri. Ben mesela merak ediyorum, kaç üniversitede, e, karbon ayak izi ölçümü yapıldı? Var mı? Rektör hocalarımız var. Yani yapanlar. Yurt dışında çok sık yapılıyor. Ama mesela bu çok önemli. Özellikle Türkiye'nin de imza attığı çeşitli protokoller var. E, dolayısıyla bu anlamda üniversitelerin öncü rol oynaması gerekiyor. Üniversiteler sürdürülebilir tüketim uygulamalarını hayata geçirmeliler. Bunlardan biri karbon ayak izinin ölçümlenmesi. Esasında çok da zor bir şey değil. E, bunu Türkiye'de yapan, e, bir takım şirketler de var. E, yine sürdürülebilirlik kapsamında yeşil satın alma, tedarik, e, alan kullanımında sürdürülebilirlik, yeşil bina ve yeşil kampüsler yaratma, sürdürülebilir hizmetleri ön plana çıkarma, e, önemli, e, alanlar olarak göze çarpıyor. Yalnız burada mesela bir şey, e, belirtmek istiyorum. Yeşil kampüs dediğim zaman genel olarak ne anlaşılıyor? Hani ağaç dikmek mi anlıyoruz? Eğer öyleyse değil. Yani sadece ağaç dikme değil. <laughs> Peki. <laughs> Peki, göreceğiz hocam. Şimdi, e, öncelikle atıklarımızı yönetmeli. Evet, çevreye zarar vermememiz gerekiyor. E, bu konuda mesela üniversitelerde neler yapılıyor? Ben kendi üniversitemden bazı örnekler vereceğim ama ne yazık ki örnekler çok az. Çok fazla değil çünkü, e, yeni yeni iki bin beşten sonra yavaş yavaş yapılmaya başlandı. Şimdi yine değerlendirme düzeyinde bu düzeyde özellikle, e, kalite kontrol sistemlerini, performans, e, ve başarının çeşitli yönetsel metot ve araçlarla ölçümlenmesinin ön plana çıktığını görüyoruz ama kriterler ne? Üç ana kriter var esasında değerlendirmeyi yapabilmek için üniversitelerde. Çevresel, ekonomik ve sosyal. Optimizasyon aşamasına geldiğimizde ise üçüncü aşamada belirlediğimiz sorunların çözülmesi üzerine yoğunlaşıyoruz. Şimdi bu düzeyde ortaya atılan çözümler ile geliştirilen inovasyon ve kalkınmadaki atılımlarımızın üniversitenin büyümesine katkıda bulunduğu gibi yörenin, bölgenin ve hatta ülkelerin kalkınmasına da katkıda bulunduğunu göreceğiz. Ee, hem üretimde hem tüketimde sürdürülebilirlik felsefesinin benimsenmesi çok önemli ve bu amaçla, e, optimizasyon düzeyinde sürdürülebilirlik raporlarının hazırlanması gerekiyor üniversitelerin. Bu tarz yıllık raporlar, e, çıkartılmalı ama bunları hani üniversiteler kendi içlerinde tutmamalı, mümkünse dağıtmalı. E, çeşitli şekillerde yapabilirler bunu. E, böylelikle üniversiteler arası kıyaslamalar, e, nereden nereye gelindiği takip edilebilir.
Peki sürdürülebilir bir kuruma dönüşmek nasıl olacak? Burada bize öncülük edecek, rehberlik edecek bir takım esasında belgeler ve yönetmelikler var. Avrupa Birliği'nin ilgili yönetmelikleri, ben bazılarını buraya koydum. Ee, gördüğünüz gibi Green Paper on European Strategy for Sustainable, Competitive and Secure Energy'den başlıyor. Ee, The Role of the Universities in the Europe of Knowledge'a kadar devam eden çeşitli e, yönetmelik ve belgeler mevcut. Bu noktada sürdürülebilir bir üniversitenin organizasyon yapısı ve stratejileri başta olmak üzere ciddi politika değişikliklerine ihtiyaçlarımız var. Dünya çapında uzmanlarca eğitim, bilimsel performansta mükemmelliğin sağlanması, multidisipliner araştırma, teknoloji gelişimi ve inovasyonların geliştirilmesi ve hepsinden önemlisi bence kültürel bilincin ve etik değerlerin yerleştirilmesi. Bu en önemli olan maddelerden biri. Çünkü gelecek nesillere ancak bu şekilde bu bilinç aktarılabilecek. Sürdürülebilir yaşam biçimlerinin ön plana çıkarılması, üniversitenin tüm paydaşlarının konu ile bilgilendirilmesi de yine ön plana çıkan e, konular. Şimdi U I Green Metric World University Ranking diye bir ranking sistemi var. Belki bir kısmınız duymuşsunuzdur. Türkiye'den iki üniversite bu e, derecelendirmede e, listeye girmiş bulunuyor. yüz altıncı sırada Sabancı Üniversitesi, yüz altmış beşinci sırada ise Bilkent Üniversitesi yer alıyor. Listede yüz yetmiş sekiz üniversite var. Bu listeleme U I University of Indonesia'dan geliyor. kırk iki ülkeden çeşitli üniversiteler katılıyor. Listenin başında da University of Nottingham ile İngiltere'den bir üniversite geliyor. iki bin on yılından beri, yanlış, iki bin dokuz yılından beri yapılan bir listeleme. iki bin on iki Mayıs sonunda birkaç gün içerisinde açıklanacaktır. E, bu listelemeye e, üniversitelerin kendilerinin başvurması gerekiyor. Belki birçok üniversitede çeşitli adımlar atılıyor ama üniversiteler bu tarz derecelendirmelere kendilerinin talepte e, bulunarak başvurması gerekiyor. O yüzden belki bu nedenden dolayı Türkiye'den başka üniversiteler yer almamış olabilir. Şimdi biz Boğaziçi'nde ne yaptık? Uygulama kısmına gelelim. iki bin yedi yılında aynı o Action Plan'da bahsettiğimiz gibi biz de Sürdürülebilir Kalkınma ve Temiz Üretim Araştırma Merkezi'ni kurduk üniversitenin içerisinde. E, bunun üç tane kurulu vardı. Yönetim kurulu, Akademik Danışma Kurulu ve Genel Kurul. Her birinin üyelerinin yapısı değişiyordu. E, ilk kurulumuzda beş öğretim üyemiz vardı Boğaziçi'nin kendi içinden ama bunların içine Yaşam Boyu Eğitim Merkezi'nin müdürünü de dahil etmiştik. Çünkü toplumun tamamının eğitilmesi için bu önem kazanıyordu. Akademik Danışma Kurulu'nda hem Boğaziçi'nden hem dışarıdan, e, üniversitelerden akademik destek alıyorduk. Genel kurulda ise tüm paydaşlarımıza yer verdik.
Merkezin amaçlarını çok kısa, uygulama araştırmalarını desteklemek, temiz üretim için te- te- teknoloji desteği sağlamak, sürdürülebilir üretim ve tüketim konularını teşvik etmek, bir kurumun ürün, süreç ve hizmetlerinden kaynaklanan çevresel etkilerini azaltmak gibi bir takım amaçları üzerinde e, yoğunlaştık. Şimdi bunun dışında ne yaptık? Yine e, Çevre Etik Kurulu oluşturduk üniversite bünyesinde. Toplumun sağlığı, güvenliği ve refahı, e, sosyal ve kültürel değerler, ekolojik, fiziksel, kimyasal ve biyolojik çevre gibi konulara odaklanan bir kurul. Ama aynı zamanda üniversite bünyesinde en etkin partnerlerimiz olan öğrencileri içerecek şekilde çevre kulübü ve sosyal hizmetler kulüplerini aktif bir biçimde göreve çağırdık. Şimdi bizim üniversitede yeni geliştirilen bir kavram vardı, Yeşil Kampüs. Yeşil Kampüs, hani demin dedik ağaç dikmeyi mi anlıyoruz? Hayır, binalarımıza LEED sertifikası almaya çalışıyoruz. Şimdi bunu bizim Güney Kampüs çok eski binalardan oluşuyor ve e, siz sıfırdan bir kampüsü LEED sertifikalı olarak kurabilirsiniz ki Özyeğin Üniversitesi ve Piri Reis Üniversitesi, bu iki üniversite e, sıfırdan yeni kampüs yapıyorlar ve LEED sertifikalı binalar e, yapıyorlar. Ama eğer binalarınız tarihi ise, eski binalarsa bunu alabilmek çok daha zor. Bu sertifikanın anlamı ne? Leadership in Energy and Environmental Design. Uluslararası kabul gören bir e, sertifika programıdır. E, binalarınıza geliyorlar, bakıyorlar bir takım kriterlere uygun musunuz, değil misiniz? Buna göre işte e, Certified Silver, Gold ve Platin olmak üzere e, çeşitli derecelerden LEED sertifikası alıyorsunuz. Peki bunun e, şeyi ne, anlamı ne? E, yapıları enerji ve su verimliliği, karbondioksit emisyonu, iç mekan kalitesi, kaynak yönetimi, çevresel etki duyarlılığı gibi konularda inceleyerek sertifikalandırıyor. bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri yapılan, özellikle mimar ve inşaat mühendislerinin bildiği bir e, konudur muhtemelen. E, biz sadece bir yurt, e, erkek yurdu için bunu yapabildik. Çünkü e, çok büyük bütçeler aktarmak gerekiyor. E, büyük olasılıkla da silver'ı alabiliyoruz. Yani gold ya da platin alamıyoruz ama üçüncü dereceden e, alabiliyoruz. Şimdi bunun gibi uygulamaları kampüsün tamamında yapmaya başladık ve sonunda iki bin on bir yılı itibariyle yaptığımız çalışmaların sonucunda altmış ton karbonun atmosfere salınımını engellemiş bulunuyoruz. E, bunda aynı zamanda güneş panellerinin enerji amaçlı kullanılması, ısı yalıtımının sağlanması gibi çeşitli detaylı konular da ön planda. E, üniversitenin karbon salınımının ölçülmesi için başvuruda bulunduk e, ve rektörlük binamız başta, başta olmak üzere bütün binalarda sırayla karbon e, dioksit e, salınımının ölçülmesi e, planlanıyor. Bir diğeri, belki duymuşsunuzdur, rektör hocalarımızın duyma ihtimali var. Kilyos Sarıtepe kampüsümüzde biz iki bin dokuz yılında bazı işte direkler dikildi.
Ölçümlemeler yapılıyor. Niçin? Rüzgar e, kayıtları tutulmaya başlandı. E, burada kurulacak olan altmış megawattlık rüzgar türbini için şu anda şu son aşamada Nisan ayı itibariyle Enerji Piyasası Denetleme Kurulu'ndan e, izin beklemekteyiz. Bu e, izin alındığı takdirde tüm kampüsün e, enerji ihtiyacını, e, elektrik ihtiyacını kendimiz karşılayabilecek durumdayız. Şimdi bunun yurt dışındaki başka örnekleri var ve şöyle, bunun şöyle bir faydası var. Siz bunu sağladığınız zaman kendi enerjinizi, elektriğinizi sağlıyorsunuz. Aynı zamanda bu elektriği yöredeki iş merkezlerine satıp gelir de elde ediyorsunuz. Türkiye'de bunun için mevzuat uygun mu bilemiyorum. Ama e, Avrupa'da ve Amerika'daki üniversite örneklerinde üniversitelere finansal anlamda ciddi bir kaynak sağlıyor. Ha, bu arada şöyle bir şey var şimdi. E, elektriğimi kendim sağladım. İşte kaynak e, güzel. E, ne olacak? Bunun bana faydası ne? Şöyle bir şey de sorabilirsiniz tabii haklı olarak. Zaten devlet e, size elektrik için e, bir e, bütçe veriyor, öyle değil mi? Peki ben devletten bu bütçeyi almayacağım. E, başka bir amaçla kullanabilir miyim? Yani ben isterdim ki mesela bizim bu geçtikten sonra elde edeceğimiz